Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça sağlıklı ve pratik bir meze tarifi veriyorum. Bir adet kırmızı lahanayı güzelce rendeledikten sonra tavamızı ocağa alıyoruz. iki yemek kaşığı zeytinyağını da tavamıza döktükten sonra rendelediğimiz veya doğradığımız kırmızı lahanayı tavamıza dahil ediyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Kavurma süremiz oldukça kısa, beş ila on dakika arasında kavurmuş olacaksınız. Yumuşayan kırmızı lahanalarımızı artık sos hazırlığına geçerek tamamlama zamanı. Lahanalarımız bir yerde soğurken biz e, sosumuzu yapmaya geçelim. Bir kase koyu kıvamlı yoğurt ya da süzme yoğurt kullanabilirsiniz. üç yemek kaşığı mayonezimizi de ilave ediyoruz. üç diş sarımsağımızı da karışımımıza ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Ve artık bir kenarda soğumuş olan kırmızı lahanalarımızı bu sosumuza dahil ediyoruz. Kırmızı lahana salatamız hazır. Gördüğünüz gibi genel hatlarıyla böyle. Ama bu lezzeti daha da yukarıya çıkarmak için detaylara geçmeden önce sizlere hatırlatmak isterim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Geldik detaylarımızla lezzetimizi üst seviyeye çıkarmaya. Gördüğünüz gibi ilk önce iki yemek kaşığı ceviz ilavesi yapıyorum. Bir tutam maydanoz ilavesi ve bir miktar acı sevme oranınıza, yiyebilme oranınıza göre pul biber katabilirsiniz. Salatamız artık hazır. Bundan sonraki aşamada servis aşaması. Burası da tamamen sizin keyfinize kalmış. İsterseniz dilediğiniz gibi üzerini süsleyerek servis edebilirsiniz. Üzerine ayrıca bol yağlı sevenler tekrar zeytinyağı ilavesi yapabilir benim gibi.
Şimdiden afiyet olsun. Çok lezzetli, pratik ve çok da sağlıklı. Kırmızı lahananın faydalarına bir göz atarsanız emin olun mutlaka sofralarınızda yerini alacaktır. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.